Avrupa Birliği 2035'ten itibaren yeni benzinli ve dizel araçların satışını yasaklayacak bir düzenleme üzerinde anlaştı. Mutabık kalınan düzenleme elektrikli araçlara geçişi hızlandırmayı ve iklim değişikliğiyle mücadele etmeyi amaçlıyor. Avrupa Birliği ülkeleri ve Avrupa Parlamentosu müzakerecileriyle düzenlemeyi hazırlayan Avrupa Komisyonu, Perşembe günü otomobil üreticilerinin karbondioksit emisyonlarını 2035 yılına kadar %100 azaltması gerektiği konusunda anlaştılar. Böylece Avrupa Birliği'nde fosil yakıtla çalışan yeni araçların satışı da imkansız hale getirilmiş olacak. Avrupa Parlamentosu Çevre Komisyonu'na başkanlık eden Fransız Milletvekili Pascal Canfin, Perşembe günü varılan anlaşmayla Avrupa Birliği'nin iklim konusunda tarihi bir karar aldığını belirterek, böylece 2035 yılına kadar %100 emisyonsuz araçlar hedefi kesin olarak teyit edilmiş oldu dedi. Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen de Twitter hesabından yaptığı paylaşımda anlaşmayı 2030 iklim hedefimize ulaşmada belirleyici bir mihenk taşı olarak değerlendirdi.